Merhabalar, ben Esra Büke. SolidWorks 2017 versiyonu ile beraber konfigürasyonlarda sıralama işlemini değiştirebiliyoruz. Burada parça ortamında bulunan konfigürasyonlarda eski versiyondan hatırlayacak olursanız alfabetik ya da rakamsal sıralamaya göre düzenleme işlemi yaparken artık 2017 versiyonuyla ağaç düzenini sayısal, sözlü ya da manuel seçeneğe göre düzenleme işlemi yapabiliyoruz. Sayısal seçenekte girdiğim rakamlara göre, sözel seçenekte alfabetik değere göre, manuel seçeneğinde de sürükleyip bıraktığım yere göre düzenleme işlemi yapabilmekteyim. Burada metrik dörtlük konfigürasyonu ikinci sıraya sürükleyip bıraktıktan sonra ikinci sıraya aldığım cıvatayı artık montaj ortamında seçim işlemini yaparken ikinci sıradan seçebiliyorum. Konfigürasyonlara gelen bu özellik ile istediğimiz sıralamada konfigürasyon özelleştirebiliyoruz.